Merhaba arkadaşlar. Bu hafta BES yayınlarının 6. AYT denemesinin geometri çözümleriyle birlikteyiz. Buyurun başlayalım. Birinci soru. Analitik düzlemde verilen AOB üçgeninin alanı kaç birim karedir diye soruluyor. Ve arkadaşlar dikkat edin, bir tane kenar ortay doğrumuz var ve 1'e 2 oranında, 1'e 2 oranında bir doğrumuz var. Buradan hemen ağırlık merkezini görmemiz lazım. Kenar ortay doğrusu 1'e 2 oranında bölünmüş. B noktasının ordinatı yani şu. Kaçmış? 4 birimmiş. Ben A noktasından dikme çizsem oluşan kelebeği görürseniz böylelikle bize gereken yüksekliği buluruz. 1'e 2 oranından dolayı E 6 ise devamı 3'tür. Böylelikle arkadaşlar 9 çarpı 4 bölü 2'den üçgenin yarısını bulurum. Çarpı 2 dersem 36 birim kare olarak tüm üçgeni bulmuş olurum. Cevabım C şıkkıdır. İkinci soru. Dik koordinat düzleminde AB kenarı x ekseni üzerinde olan ABCD dikdörtgeni ve D köşesinden geçen D doğrusu verilmiş. Dikdörtgen alanı 72 olduğuna göre diyor C noktasının koordinatlarını toplamını soruyor. Bir de şöyle bir eşitliğimiz var. Arkadaşlar doğrunun eğimi bakın y'nin x'in katsayısı olan 4 bölü 3. Y'yi tek başına bırakıyoruz. O zaman ben bunu şöyle 4K bölü 3K karşı bölü komşudan yazsam 4K bölü 3K 3, 4, 5 üçgenini görürüm. Ve şu eşitliği kullanırsak DE EB eşit olduğu için AB 2K kalır ki dikdörtgenin alanı 8K kare yaptı, 72'ymiş. Buradan K'yı 3 olarak buluruz. Şimdi soru ne? C noktasının koordinatlarını soruyor. K3 olduğuna göre bakın şurası 5 kere 3 15. Doğru denkleminden dolayı x'i kestiği noktayı bulalım. X'i kestiği nokta y0 için y0 için ne olur? X 3 mü olur? X 3 olur. Böylelikle apsisini buldum 18. Ordinat zaten 4K yani 12. Bunların toplamını istediği için cevabımız D şıkkıdır. Üçüncü soru. Ayşe dik koordinat düzleminde denklemleri x artı 3y artı 5 eşittir 0 ve x artı 3y eksi 15 eşittir 0 doğruların grafiklerini çiziyor. Arkadaşlar bu doğruların birbirine paralel olduğunu zannediyorum görmüşüzdür. Eğimler aynı olduğu için. Ben burada ne yapabilirim? Bunlar arasındaki uzaklığı bulabilirim. Bunun kuralını hatırlayınız. Sabit sayıların farkı mutlak değer içinde bölü x değerinin katsayılarının kareleri toplamıydı. Yani kök 10 20 bölü kök 10 ne yapar? Kök 10 ile genişletirsek 2 kök 10 mu yapar? 2 kök 10 yapsın. H'ı bulduk. Diyor ki bu doğrular arasına yerleştirilebilecek en büyük kare bir kenarı aradaki uzaklık olan bu karedir. Yani bir kenar ne çıktı? 2 kök 10. Alanı nedir? Alan eşittir 2 kök 10'un karesi ne yaptı? 4, 40 mı yaptı? Cevabımız D şıkkıdır. Dördüncü soru. Dik koordinat düzleminde x eksenini eksi 3'e 0 noktasında kesen D1 doğrusu. Arkadaşlar bunu hemen şöyle bir gösterelim. X eksenini eksi 3'e 0'da kesen D1 doğrusu. X eşittir 9 doğrusuna göre simetriği. X eşittir 9 doğrumuz şu olsun. Doğrunun x eşittir 9 doğrusuna göre simetrisi kesim noktasından geçen şu doğrudur simetrisi. Yani şöyle ikizkenar üçgendir bu her zaman için x eşittir 9'a göre simetrisi. Olan D2 doğrusu ile bu D1 doğrusu D2 doğrusu ile B noktasında kesişiyor. B noktasında kesişiyor. Buna göre D2 doğrusunun x eksenini kestiği noktanın apsisi kaçtır diye bir soru. Şimdi şurası 3. X eşittir 9'dan burası 9. Şu y ekseni x ekseni. İkizkenar üçgenden dolayı burası 12. Dolayısıyla arkadaşlar bakın D2 doğrusunun x ekseni kestiği noktanın 21 olduğunu 9 artı 12'den görüyorum. Cevabım C şıkkıdır. Beşinci soru. Çember denklemi verilmiş, doğruya en yakın en uzak uzaklıklarını soruyor arkadaşlar. Hemen bu çember denklemimizden ne yapalım? Merkez koordinatlarını bulalım. X ile y'nin katsayılarını eksi 2'ye bölersek 6 bölü eksi 2, eksi 10 bölü eksi 2 merkez koordinatlarını buluyoruz. Kaç yaptı? Eksi 3,5. Yarıçap içinde şöyle formülüm var. X'in katsayısının karesi, y'nin katsayısının karesi eksi 4 çarpı sabit sayının karekökü bölü 2. Böyle açık denklemi, genel denklemi verilen çember denklemindeki yarıçap formülümüz. 36'lar götürdü. 10 bölü 2'den cevabımız kaç çıktı? Yarıçap 5 çıktı. Sonra diyor ki bir çember var. Tamam. Bir de doğru var. Doğru denklemimiz de belli. 4x eksi 3y eksi 8. Çemberin merkezinin doğruya olan uzaklığını ben hesaplayabilirim. Noktanın doğruya olan uzaklık formülünden. Bunu da hatırlayınız. Buraya h diyelim. H eşittir. Nokta doğru denklemde yerine yazılır. 4 çarpı eksi 3, eksi 3 çarpı 5, eksi 8 mutlak değer içinde bölü x değerinin katsayılarının kareleri toplam 3, 4, 5 üçgenini görüyoruz. Buradan ne çıkar? Eksi 12, eksi 15, eksi 8. Bunları bir topla gel bakalım. 35, 35 bölü 5, 7 mi yaptı?
7. Çemberin yarıçapı kaçtı? 5'ti. Uzaklık 7. O zaman en yakın, bakın en yakın mesafesi 2 birimdir. Devam ettir çapı, yarıçapı devam ettir. En uzak mesafesi de kaçtır? 12'dir. Bunların toplamını soruyor. 2 ile 12'nin toplamı 14'tür. Cevabımız B şıkkıdır. Altıncı soru arkadaşlar, bir katlama sorumuz. Çeyrek daire şeklindeki kağıt şekildeki gibi katlanmış. Hemen bunu geriye açalım. Geriye açalım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi katlandığı zaman yarıçapı R desek buraları R bölü 2. Şu yarıçapı OL yarıçapını çizdiğimizde buradaki oluşan 30, 60, 90 üçgenini görmem lazım. O zaman merkez açıdan burası 60, burası 30 derece. X nedir? X'i de arkadaşlar şu şekilde simetrisini alalım. Yani X açısı şurasıdır aynı zamanda. Buradan belki X'i bulmak daha rahat olur. Neden? X şu anda çevre açı. Gördüğü yaya bakıyorum. Gördüğü yaya bakıyorum. Şurada 30'um var. Çeyrek daireden dolayı 270'im var. Şuradan itibaren bakın. Şuraya kadar 270 artı 30 300. 300'ü gören çevre açıyı soruyor. Tabii ki yarısından dolayı cevabımız nedir? 150 derecedir. E şıkkıdır. 7. soru. Büyük çemberin içinde küçük teğet çemberler verilmiş. KL 10 sa diyor. AK ile LB'nin toplamı nedir? Arkadaşlar bu çemberler neymiş? Eş çemberlermiş. Şimdi merkezlerini birleştirdim. Merkezleri birleştirdim. Yarıçap teğete dik dedim. Bakın burada RR bir ne çıktı? Dikdörtgen çıktı. Şimdi KL 10 verdiğine göre demek ki yarıçapımız 5'miş. Bu tamam. Sonra büyüğün merkezi bakın şurası olacaktır. Merkezleri birleştirdiğimizde teğet noktasından geçecek. Küçüğün yarıçapı 5. Sonra küçüğün yarıçapı 5. Bakın burada bir kare oluştu ki köşegeni 5 kök 2 artı 5. Büyüğün, şuraya büyüğün merkezi. Büyüğün yarıçapı 5 kök artı 5. 5 kök artı 5 demek ki LB'ye 5 kök 2 kalacak. Aynı durum diğer tarafta var. AK ile KB'nin toplamını sorduğuna göre cevabımız ne oldu? 10 kök 2 oldu. B şıkkıdır. 8. soru. Ali AB çaplı daire biçimindeki mavi kağıdın üzerine alanları toplamı 30 birim kare olan sarı ve kırmızı kare biçimindeki iki kağıdı şekildeki gibi yapıştırıyor. Buna göre dairenin alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar dairenin merkezi şurada olsa, şurada olsa ben küçük karenin kenarına A, diğerine de B desem, şuraya da X desem, B eksi X derim şuraya. Yarıçapı da şöyle göstersem, yarıçap ve kirişe çizilen dikme kirişi ortalar. Burası A, burası A olmalı. Burada da şu yarıçapı göstermiş olsam.
R'leri göstermiş olsam ve hipotenüsleri eşit olan iki tane Pisagor bağıntısını yazsam acaba nasıl bir bağıntı bulacağım? Hipotenüsler eşit olduğu için A kare artı A artı x'in karesi, diğer tarafta B kare artı B eksi x'in karesi. Bunları açtığımızda A kare artı A kare artı 2ax artı x kare eşittir B kare artı B kare eksi 2bx artı x kare. X kareler birbirini götürdü. 2 tane A kare artı 2 tane AX kaldı. Diğer tarafta 2B kare eksi 2BX kaldı. Ben burada ne yapalım? B'yi bu tarafa alsak 2AX artı 2BX, A kareyi de karşıya atsak 2x parantezini alsak A artı B kalır. Burada da 2 parantezini alsak B kare eksi A kare kalır. Onu da 2 kare farkından dolayı şöyle yazsak A artı B'ler 2'ler birbirini götürür. X eşittir B eksi A bulunur. X yerine B eksi A yazdığımızda arkadaşlar bakın şurası ne oluyor? A mı oluyor? Dolayısıyla R kare eşittir A kare artı B kare bağıntısını buluyoruz. A kare artı B kare karelerin alanları toplamına eşit olduğuna göre R kare 30'dur. Dairenin alanı pi r kare formülünden dolayı 30 pi olarak bulunur ki cevabımız B şıkkıdır. 9. soru. Şekilde yükseklikleri 18 ve 24 birim olan dik koni ve silindir biçiminde iki bardak verilmiştir. Tamamı su ile dolu olan koni biçimindeki bardağın içindeki su, suyun yüksekliği 9 birim kalana kadar silindir biçimindeki bardağa boşaltılıyor. Bakın yarısına kadar, yüksekliğinin yarısına kadar boşaltılıyor. O zaman şu kısım, bakın buradaki su silindir biçimindeki kısma doldu ve silindirdeki bardağın yüksekliği işte su şuraya kadar geldi arkadaşlar. Kaç olmuş? 21 olmuş. Buradaki suların hacimleri birbirine eşit. Yapacağımız işlem bu. Buna göre yarıçaplar oranı nedir diye bir soru. Şimdi silindirin yarıçapına R, koninin yarıçapına R, silindirin yarıçapına X desem. Silindirin hacmi belli. Taban alan pi x kare çarpı yükseklik 21 eşittir. Eşittir. Şimdi konideki suyun hacmini de şöyle hesaplayalım. Şu küçük olan kısmı hesaplayalım. Yarısına kadar dolu 9. Yarıçap orta tabandan R bölü 2. 1 bölü 3. Taban alan pi r kare. Pi r kare r bölü 2'nin karesine dikkat edin. Çarpı yükseklik 9. Bu şurası.
Burası V ise yukarısı kaç V'ydi? 7V. Neden? Benzerlik oranı 1 bölü 2. 1 bölü 2'nin küpünü düşün. Hacimler oranından 1 bölü 8. İşte buradan dolayı V'ye 8V tamamı, yukarı kısma 7V kalacak. Yani şuna koniye çarpı 7 demem lazım. Burada pi'leri atalım. Pi'leri atalım. 21 ile 7'yi sadeleştirdim. 3 kaldı. 3 ile 9'u sadeleştirdim. 3 kaldı. Şu 3'leri de sadeleştirdim. Arkadaşlar bir tarafta x kare kaldı. Bir tarafta r kare bölü 4 kaldı. Demek ki x r bölü 2'ye eşitmiş. Bizden istenen koninin yarıçapının silindirin yarıçapına oranı kaçtır? Tabii ki 2'dir. Cevabımız A şıkkıdır. 10. soru. Bir çikolata fabrikası ürettiği 3 cm yarıçaplı yarım küre biçimindeki çikolataların üzerine merkezleri aynı nokta olacak biçimde 1 cm yarıçaplı yarım küre biçimindeki fındığı şekildeki gibi yerleştiriyor. Buna göre çikolatanın tüm yüzey alanı kaç birim karedir? Şimdi yüzey alanı neydi arkadaşlar? Kürenin yüzey alanı 4 pi r kareydi. Şimdi şu alttaki büyük çikolata yarım, yarım olduğu için dikkat edin. 4 pi r kare bölü 2 artı şeyden dolayı fındığın yarısı gelecek. 4 pi r kare yarıçap 1 bölü 2 artı şuradaki, bakın şuradaki alan şeyden çikolatadan pi r kare, fakat üzerine fındık konduğu için orada ne yaptı? Bir alan kapattı. Pi r karelik bir alanı kapattı. Yani şu şekilde düşün, üstten baktığımızda bunun tamamı çikolatanın taban dairesi, üzerine fındık konunca burası kapandı. Burayı görmüyoruz tabanda. Bunu çıkartmamızın sebebi bu. O zaman arkadaşlar hesaplarsak 36 bölü 2 18 pi, 18 pi artı 2 pi artı 9 eksi 1'den 8 pi. Bunları da topladığımızda ne yapıyor? 28 pi yapıyor. Cevabımız A şıkkıdır.